Fırtınaya kapıldı, dev dalgalarla boğuştu. Alabora olmamak için saatlerce mücadele etti. Kilyos sahiline sürüklenen gemiyi Ekol TV görüntüledi.
Mücadelesini gösteriyoruz. Dev dalgalarla, fırtınayla, yağışla olan o mücadelesini ekranlara taşıyoruz.
Kuru yük gemisi Erik Haman, Bulgaristan'ın Varna limanından demir aldı. Rotasını Rusya'ya çevirdi ama Karadeniz'de fırtınaya yakalandı. Dev dalgaların arasında kalan gemi Sarıyer Kilyos açıklarına kadar sürüklendi.
Dev dalgalar onu esir aldı. Bir dalga onu yine yükseltti. Yine güverte yukarı doğru çıktı. Sağa sola nasıl savruluyor görüyorsunuz sizler de.
Yardım çağrısı olumsuz hava koşulları nedeniyle cevapsız kaldı. Fiziki müdahale yapılamasa da Kıyı Emniyet Müdürlüğü yönlendirmede bulundu.
Gemi yardım çağrısında bulundu ama dev dalgalar bir yandan, diğer yandan fırtına, öbür yandan kar yağışı sürerken onlara gidip yardım edebilmek imkansız hale geliyor.
Denizin ortasında bir battı bir çıktı. Mürettebatsa geminin batmaması için savaş verdi.
Bakın bakın bakın, kaptan köşkü tamamen suyun içerisinde batıp geri çıktı. Batıyor ve geri çıkıyor. Kıyasıya bir yaşam mücadelesi var orada. Ve Erik Hamman gemisi saatler süren mücadelesinden galip çıktı. Kendi imkanlarıyla kurtulmayı başaran gemi rotasında ilerlemeye başladı.
Saatler süren korku dolu mücadelenin ardından Kıyı Emniyeti o gemiye römorkör sevk etti. Kuru yük gemisi Büyükdere'de demirletildi.